Merhaba arkadaşlar, bugün ben Murat, bugün size Clash of Clans ikinci köy atmayı öğreteceğim. İlk önce bize bir tane yeni Gmail hesabı lazım. Bu Gmail hesabı bize köyümüzü kaydetmeye işe yarayacak. Benim zaten bir tane kayıtlı Gmail hesabım var. Yeni Gmail hesabı. Ee, Gmail hesabı açmayı bilmeyenler işte google nokta com'a girip oradan Gmail hesabı açabilirsiniz. Daha sonra da Play oyunlara girip e, giriyor. Play oyunlardan Gmail hesabını e, oraya kayıt ediyoruz. İşte ben zaten kaydettiğim önceden e, bu Gmail hesabı Murat S V sıfır yetmiş yedi Gmail hesabını kaydettim. Kaydetmek için hesap ekleye gidip daha sonra mevcut hesap, daha sonra ise e-posta ve şifreni yazıp kayıt olabilirsiniz. Ben kaydoldum. Buradan çıkıyoruz. Clash of Clans'ı daha sonra kaldırıyoruz. Neden? Çünkü Clash of Clans'ı yeniden indirip açacağız. Clash of Clans'ı kaldırmadan önce onu kopyalayı kopyalıyoruz ki e, yeniden onu yüklemeyi yapabilelim. Ee, yeniden Clash of Clans'ı ben indireceğimden indirmeyeceğim çünkü C D karta kopyalamıştım. Ee, dosyanın içine gidip oradan yüklenmemiş uygulamalardan Clash of Clans'ı e, yüklüyorum. Hmm. İşte arkadaşlar, yüklenmedi uygulamalara giriyoruz ve burada e, yüklenmedi dosya yöneticisini. Tamam arkadaşlar, şimdi e, C D karta girip e, şuradan Clash of Clans, hayır bu son sürüm değil.
Evet. Clash of Clans yükleniyor. Daha sonra Clash of Clans'ı yeniden başlatacağız. Bu yükleniyor. İşte arkadaşlar, kanalıma abone olun. Ben artık Clash of Clans hakkında toplu bilgileri size paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, bazıları diyor ki şu yolla Clash of Clans'ı Tamam arkadaşlar, yükledi Clash of Clans. Atıyoruz. Ve oyun başlatılıyor. İşte başladı. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Bir zamanlar sihirli bir ormanda açıklık bir alanda hizmet koşullarını kabul ediyoruz.
Ah.
Evet. Evet, şunu atlıyoruz. Şunu atlıyoruz. Yani bir yere tıklıyoruz. Tamam. İşte geliyorlar. Ben savaş yapacağım. Gitsin.
Hey.